Mutfağımdan selamlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere terbiyeli ekşili köfte tarifiyle geldim. İlk olarak köftemi yapmakla başlıyorum. 250 gram kıymamın üzerine 1 adet orta boy rendelediğim ve suyunu sıktığım soğanımı ekliyorum. 2 yemek kaşığı yıkadığım pirinçlerimi ekliyorum. Bir tane yumurtamı ekliyorum. 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber ve çok az kimyon ekleyip yoğuruyorum. Köfte harcımı güzel bir şekilde yoğurduktan sonra minik minik yuvarlıyorum ve o biraz un koyduğum tabağıma alıyorum. Eğer tabağınızı unlamazsanız köfteleriniz birbirine yapışacağından şekilleri bozulabilir. Unlamakta fayda var. Köftelerimi hazırladıktan sonra 2 adet orta boy havucum ve 1 adet orta boy patatesimi bu şekilde minik minik doğradım. Birazcık ayçiçek yağım, tuz, karabiber ve pul biberim var. Tenceremi ocağıma alıyorum ve 3-4 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum. Sıvı yağım kızdıktan sonra 2 adet orta boy minik minik doğradığım havuçlarımı ekliyorum. Havuçlarımı güzel bir şekilde kavuruyorum. Havuçlarım bu şekilde kavrulduktan sonra 1 adet orta boy minik minik doğradığım patateslerimi ekliyorum. Havuçlarımı ve patateslerimi bu şekilde kavurmaya devam ediyorum. Biraz kavrulduktan sonra 5 su bardağı kadar sıcak su ekliyorum. Suyumu ekledikten birkaç dakika sonra köftelerimi ilave ediyorum. Köftelerimi bu şekilde tek tek ekliyorum ki birbirlerine yapışıp şekilleri bozulmasın. Yemeğim pişerken ben de bir yandan terbiyesini hazırlıyorum. Bunun için 1 çay bardağı yoğurt, 1 adet yumurta, yarım limonun suyu ve 1 silme yemek kaşığı unumu ekleyip pürüzsüz bir kıvam alana kadar çırpıyorum. Köftelerim, havuçlarım ve patateslerim piştikten sonra bu şekilde terbiyemi alıştırıyorum ve yemeğimin üzerine döküyorum. Eğer terbiyeyi alıştırmadan dökerseniz içerisinde yoğurt olduğundan hemen kesilecektir. O yüzden benim gibi bu şekilde alıştırarak dökmekte fayda var.
Ardından hemen 1 tatlı kaşığı tuzumu, 1 çay kaşığı karabiberimi ve 1 çay kaşığı pul biberimi ekliyorum ve 5 dakika kadar kaynamaya bırakıyorum. Bu şekilde yemeğim servise hazır. Hemen size kıvamını da göstereyim. Gerçekten harika bir lezzet. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.